Türk Hava Yolları 6 milyar, Emlak Konut, Kozal, Ereğli 3 milyar, Sasa, Astor, Şişe 2 milyar, Aselsan, Kardemir D grubu, Akbank, Alfa Solar, Tüpraş, Tofaş, Gübre Fabrikaları, Koç Holding, Yapı Kredi Bankası, Hektaş, Sabancı Holding, İş Bankası, Petkim, Koza A grubu Demir Çelik, Oyak Çimento 1 milyar, Akfen Yenilenebilir Enerji 972 milyon, Kontur, Kontrolmatik 921 milyon, Eksun Gıda 882 milyon. Borsa bugün pozitifteydi, artı 3.40. Emlak Konut'a bakalım, 8.97 pozitif, 183 milyona 262 milyon. Türk Hava Yolları'na bakalım, 4.79 pozitifte 17.44'e 27.67. Kozal'a bakalım. Koza Altın 2.22 pozitifte 63.83'e 68.82. Ereğli'ye bakalım. Ereğli 2.93 pozitifte.